Şimdi aramızda cahil değilse hiç şüphesiz haindir. Şu anda ülkemizde hoca kılıklı, hoca namıyla geçinen hainler var. Diyorlar ki Kur'an ile milletin arasından çıkın, Kur'an'ı halk anlasın. Yahu Türkiye'de Kur'an'ı hakiki anlayacak alim yok. Diyen adamın da 60 tane kitabı var ha. Eğer dürüstse sahtekar. Yak kitaplarını. Niye giriyorsun Kur'an ile milletin arasına? Kur'an'ı daha iyi anlatmak için kitap yazıyorsun. Sonra diyorsun ki Kur'an ile milletin arasına girme. Sonra her kafadan sokakta kimseye daha ayet anlatamıyorsun. Çünkü meali bulmuş bir yerden cep telefonundan bakıyor. En sıradan adam, okuma yazmasını bilen adam sana posta koyuyor. İşte bunları o adamlar yaptı. Kur'an mübindir, apaçıktır, izah edilmeye gerek yoktur. Diyen adamın, melunun 50'den fazla kitabı var. Ya buradan meseleyi anlayalım. İşte biz anlayamadığımız için her cuma innallâhe ye'muru bil adli ayeti celilesini işitiyoruz. Bunun belagatını göremiyoruz. İşte Kur'an'ın üzerinde, her bir ayetin üzerinde böyle sikke-i icaz lem'aları var.